Merhaba arkadaşlar. Türk Dili bir dersimizin onuncu ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta konular üzerinde duracağız. Noktalama işaretleri duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ve tonlama gibi özellikleri belirtmek üzere kullanılır. Türk Dil Kurumu tarafından belirtilen noktalama işaretleri nokta, virgül, ünlem, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, soru işareti, uzun çizgi, kısa çizgi, eğik çizgi, ters eğik çizgi, tırnak işareti, tek tırnak işareti, denden işareti, yay ayraç, köşeli ayraç, kesme işareti şeklindedir. Noktalama işaretlerinden nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, soru, ünlem, tırnak, ayraç ve kesme işaretleri ait oldukları kelimeleri bitişik olarak yazılır ve kesme dışındaki işaretlerden sonra bir harf boşluğu ara verilir. Nokta. Cümlenin ve bazı kısaltmaların sonuna konulan nokta, ayrıca sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra konması en yaygın bilinen durumdur. Virgül. En yaygın haliyle birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına koyduğumuz bu işaret, kimi zaman yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için ve cümle içinde ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konmaktadır. Virgülün yanlış kullanıldığı yerlerden birkaçını birlikte bakalım. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konulmaz. Metin içinde ve, veya, yahut gibi tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konulmamalıdır. Noktalı virgül. Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirine ayırmak için kullanılan bu işaret, ayrıca öğeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirine ayırmak için kullanılır. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, İstanbul, Londra, Bakü. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. İki nokta. Terim ve kavramlardan sonra açıklama yapmak için kullanılır. Tanım cümlelerinden önce görülür. Sıralanan sözcüklerden önce kullanılır. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerde, kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna ve edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konulan bu işaret, ayrıca örneklerde görüleceği gibi ses biliminde uzun ünlüyü göstermek için kullanılır. Katil, icat gibi. Üç nokta. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konan bu noktalama işareti alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konularak karşımıza çıkar. Örneğin, derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı cümlesinde olduğu gibi. Burada dikkat edilecek husus ünlem veya soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta kullanılması gerekliliğidir. Örnek üzerinde belirtmek gerekirse, gök ekini biçer gibi başaklar daha dolmadan.
Türk Dili bir dersimizin onuncu ünitesini ele aldık. Bu kapsamda noktalama işaretlerinden nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta ve üç nokta konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.